Cemiyetimize. İçeriğinin doldurulması tamamen size ait. Yani mesela diyorum Balıkesir basın tarihinin tanıtımı olabilir, gazetelerimizin basınımızın tanıtımı olabilir. Tamamen size ait. Bu hususta eğer bizden de veya komiteden de yardım isterseniz biz o hususta da elimizden geldiği kadar destek oluruz. Şimdi Abdullah Bey 10-10'la ilgili yapacağımız Ankara'daki etkinlikle ilgili kısaca bir bilgi sunacak sizlere.
Yok, ayakta sunabilirim Sayın Valim. Sayın Valim, saygıdeğer basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. 10.10.2013'te başlayan ve 13.10.2013'te sona erecek olan Ankara Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Balıkesir Tanıtım Günleri için kısa bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bu tarihin seçilmesi tabii ki bizim plakamızda doğrudan ilgili bir tarih. Yer içinde Ankara'da Atatürk Kültür Merkezi'nin seçilmiş olması, bugüne kadar burada çok güzel bir algının varlığı tabii ki bizi orası için Ankara Atatürk Kültür Merkezi'nin seçilmesi için özellikle katkısı oldu. Tabii biz bu tanıtım günlerimizi daha sonra İstanbul Feshane'de de yapmayı planlıyoruz. Zaten Balıkesir'in tanıtımı için Sayın Valimiz göreve geldiği andan itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nden Japonya'ya kadar bütün tanıtım faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Onlarla ilgili tabii ki daha sonra tekrar bilgilendirebilirim. Yani bu özellikle Ankara'da yaşayan vatandaşlarımıza yönelik, Ankara'da yaşayan hemşerilerimize yönelik bir tanıtım faaliyeti. Buradaki amacımız, yani bu tanıtım faaliyetindeki amacımız Balıkesir'in kültürünü, folklorunu, tarım, gıda ve hayvancılık ürünlerinin hepsini Ankara'ya taşımak. Bunun için Balıkesir Valiliğimizle beraber Balıkesir'deki tüm yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları işbirliği halinde bunu planladık. Ve size takdim ettiğimiz dosyaların içerisinde kısa bir sunum, onun içerisinde bir CD, CD'de Balıkesir Tanıtım Günlerinin amacı, hedefi, hedef kitlemiz onlar var. Bunun dışında Ankara Atatürk Kültür Merkezi'nde 3 tane tanıtım merkezi olarak isimlendirdiğimiz alanımız var. Bunlardan bir tanesi yemek çadırı, yani sıcak servisin yapıldığı ve Balıkesir'in geleneksel yemeklerinin hazırlandığı, servis edildiği ve satıldığı bir yer olacak. Burada gıda çadırı olarak isimlendirdiğimiz çadırda, yemek çadırı olarak isimlendirdiğimiz çadırda başta Yörsan olmak üzere, yani Balıkesir'in en önemli firmalarından bir tanesi. Onun dışında Bay Nihat Ayvalık'tan Ayvalık'ın deniz ürünleri olarak isimlendirdiğimiz, Akdeniz mutfağı olarak adlandırdığımız bütün mutfağımızı oraya taşıyacak. Yani sadece balık değil, bütün deniz envalinden oluşan soframızı oraya taşıyacak. Zaten hem Yorsan'ın hem de Bay Nihat'ın Ankara'da da şubelerinin olması tabii ki bu bizim için iyi bir kolaylaştırıcı oldu. Onun dışında yine Burhaniye'de Laleli zeytinyağlı yemekler yapan ve zeytinyağı konusunda dünyada ve Türkiye'de hakikaten ayrı bir yeri olan Laleli firmasının zeytinyağlı yemeklerini de orada hem halkımıza tattıracağız hem de servis edeceğiz. Onun dışında yine Susurluk'tan 4 mevsim et entegre tesisi, orada döner başta olmak üzere güveç ve et ürünlerinden oluşan bir servis sunacak. Yine Susurluk'tan has tavuk, benzer şekilde beyaz et ürünlerimize yönelik olarak yemek çadırımıza servis yapacak. Bunun dışında Kepsut'tan saç kavurma yıllardır damak zevki olarak oluşmuş olan, onlar da yine bir başka yemeğimizi sunacaklar. Balıkesir Lokantacılar Odamız Balıkesir'in tritinden, höşmeriminden, çorbalarından ve bütün geleneksel yemeklerimizi oraya taşıyacaklar. Onun dışında bir de valilik mutfağı olarak isimlendirebildiğimiz Balıkesir İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile Balıkesir Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nün organize ettiği ve zaman zaman höşmerimden trite kadar, lokmaya kadar bütün promosyonlarımızı dağıtabileceğimiz bir mekanımız olacak. Yemek çadırının bitişinde 440 metrekarelik bir kuru gıda çadırımız olacak. Bu kuru gıda çadırında Ayvalık'taki zeytin ve zeytinyağından, Ayvalık'taki ballı lokma tatlısından, Ayvalık'taki sakızlı kurabiyesinden, Ayvalık'taki sakızlı kahvesinden, lor tatlısından, papalinasına kadar her şeyi sunabileceğimiz mekanlarımız olacak. Benzer şekilde Burhaniye, benzer şekilde Savaştepe, benzer şekilde Susurluk, benzer şekilde Bandırma ilçemizde, Gönen ilçemizdeki bütün değerlerimizi, gıdaya yönelik olarak değerlerimizi kuru gıda çadırı olarak isimlendirebileceğimiz çadırımızda yaklaşık 55 firmanın katılımıyla sunacağız. Yani burada Gönen'in baldo pirinci de satılacak, yan turalı sucuğu da satılacak, karesi balları da satılacak, lokumumuz da satılacak. Hepsi burada olacak. Onun dışında kuru gıda çadırından sonra bir tören alanımız olacak. Bu tören alanımızda sunumlarda da görüyorsunuz. Orada 10.10.2013 Perşembe günü saat 13'te bir açılışımız olacak. Bu açılışımıza tabii ki başta Sayın Valimizin ev sahipliğiyle beraber bütün kaymakamlarımızın, belediye başkanlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın ev sahipliğinde ve bakanlarımızın katılımıyla, müsteşarlarımızın, genel müdürlerimizin, milletvekillerimizin katılımıyla bir açılış olacak. Bu açılış töreninde öncelikle Balıkesir'in profesyonel ekibi Pamukçu Bengisi bir oyun sergileyecek, halk oyunları. Akabinde Balıkesir'in geleneksel gelinlikleri bir defile şeklinde kısa bir sunum olacak. Ondan sonra da kurdele kesim ve açılış ve iç mekan olarak isimlendirdiğimiz Atatürk Kültür Merkezi'nin mekanına girdiğimizde öncelikle sağ taraftan girip bütün mekanı gezme şansımız olacak. Burada Balıkesir sporumuzdan, Balıkesir Valiliğimizden, üniversitemizden Ayvalık, Burhaniye, Edremit, Havran, Gömeç, Bandırma, Erdek ve bütün ilçelerimizin standları yer alacak. Tabii ki burada ilçelerimiz sadece kaymakamlıklar değil, kaymakamlıklarla beraber belediye ve o ilçemizdeki sivil toplum kuruluşları beraber bu standları organize ettiler. Ve tüm ilçe kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, hatta turizm konusunda etkili olan Akçay gibi, Zeytinli gibi, Altınova gibi, Küçükköy gibi belde belediyelerimizin de standları olacak. Ve tabii ki bu özellikle tanıtım alanı olarak isimlendirdiğimiz iç mekanda yine Balıkesir'in özellikle termalinden eti boruna kadar, bor minerallerine kadar, kolonyasına kadar hepsi, yani özellikle kokmayan ve içeride rahatsızlık vermeyecek bütün ürünlerimizi orada sergileyeceğiz. Yani bütün ilçelerimizin değerlerini orada görebilecekler. Tabii ki sadece Balıkesir Valimiz değil, Balıkesir Belediye'miz, Güney Marmara Kalkınma Ajansımız, Balıkesir Sanayi Odamız, Balıkesir Ticaret Odamız hepsi el birliğiyle bu standların tasarımını planladılar. Hepsinin metrekareleri ve yerleri şu anda belli. İç mekanda da daha ziyade dediğim gibi kokmayacak şekilde ürünlerin de olabileceği ama daha ziyade tanıtım amaçlı, turizm amaçlı bir mekanımız olduğunu söyleyebilirim. 4 gün boyunca felsefemiz, evet, tabii ki içeride Balıkesir Sanat Fotoğrafçıları tarafından organize edilmiş olan Balıkesir'in çok güzel fotoğraflarının, görsellerinin olabileceği bir sergimiz de olacak. Bunlar zaten kurdele kesimiyle beraber öncelikle bu fotoğraf sergisinin açılımı ve standların gezilmesi söz konusu olacak. Sürekli 4 gün boyunca Balıkesir'in folkloruna yönelik olarak hem bengi, hem yörük oyunları, hem Kafkas oyunları, hem de samah oyunları olarak isimlendirebildiğimiz 4 farklı kültürümüzü oraya taşımış olacağız. Akşam hem bu tören alanında hem de Ankara'da Resim Heykel Müzesi'nde konserlerimiz olacak. Bu konserlerimizde de Balıkesir'in yerel sanatçıları olarak isimlendirebileceğimiz sanatçılarımız akşam saat 18.30'dan itibaren başlamak suretiyle hem birinci gün hem ikinci gün hem de üçüncü gün konserlerini sunacaklar. Sadece pazar günü için böyle bir konserimiz yok ama pazar günü de Roman vatandaşlarımızın Atatürk Kültür Merkezi'ni şenlendireceğini düşünüyoruz. Yani folklorumuzla beraber onlar için özel bir şeyimiz var.
Tabii ki bu süreçte sizlerin soruları çerçevesinde daha ayrıntılı bilgiler verebilirim. Özetle söylemek istediklerim bunlar. Bunun için Anatolia firması olarak isimlendirilen bir firmayla birçok firma bizi bilgilendirme yapmıştı. Bu firmalardan bir tanesiyle biz Balıkesir Valiliği ve Balıkesir'deki yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşları olarak anlaştık. O Ankara'daki kolaylaştırıcımız olacak ve bu firmanın sorumlulukları içerisinde şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Orada Ankara'daki bütün billboardların tamamında değil ama yaklaşık olarak 200 billboardda, 150 tane rakette, bütün Ankara'daki otobüslerin özellikle yoğun olarak kullanılan güzergahlarda, otobüs işlerinde, otobüs önlerinde, metroda ve yine CD'nin içerisinde bulabileceğimiz Ankara'da 5 tane en fazla izleyicisi olan, dinleyicisi olan radyolardan 5 tanesinde jingle'larımız, Balıkesir'in tanıtım günleriyle ilgili jingle'larımız yer alacak. Bunun dışında en fazla, son hafta en fazla tirajı olan 5 gazetede de bütün Balıkesir tanıtım günleri Balıkesir eki olarak bunlarda yer alacak. Ve tabii ki yaklaşık olarak 19 bin civarındaki Balıkesirli vatandaşımızın da bulunduğu Balıkesirler Derneği'nin o anlamda ciddi katkılarının olabileceğini söyleyebilirim. Bununla beraber İstanbul'daki Balıkesirler Derneği de katkılarını sunacaklarını belirttiler. Yani Ankara'daki bütün nereye bakarsak bakalım otobüs önlerinde, metroda, trende, her yerde, raketlerde, billboardlarda Balıkesir'in tanıtım günleriyle ilgili bilgilendirmeleri görebileceğinizi söyleyebilirim. Bunlar önümüzdeki hafta pazar gününden itibaren hem billboardlarda, raketlerde yer almaya başlayacak ve bu radyoda da tanıtım günleriyle ilgili bilgilendirmeler yer alacak diye söyleyebilirim. Evet, ben kısaca Sayın Valim bilgilendirmeye çalıştım. Sorular olursa bunları cevaplandırabilirim. Krokilerimiz hem iç mekan hem dış mekanın krokileri de zaten size takdim ettiğimiz dosyalarda var. Hepinize katılımınız ve katkılarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizleri de aramızda görmek, Ankara'da görmek bizleri onurlandıracaktır. Çok teşekkür ederim efendim.